Evet, PUBG 120 FPS testiyle karşınızdayım. Öncelikle pil gördüğünüz gibi %95, parlaklık %75 seviyesinde. Hani bu seviyede görebiliyorum. Bir de ortam ışığıyla eşitlemek için ekran patlamasın diye. Kaldı ki %75 yeterli bir sıcaklık. Oda sıcaklığını şurada görüyorsunuz. 24,5 derece. Kronometre burada. Başlangıç kasa sıcaklığı 35 derece. Gördüğünüz gibi 120 FPS ultra aşırı şeklinde geldi. Altta da burada 120 FPS zaten görüyorsunuzdur. Hemen oyuna başlayalım. Ben öyle çok ciddi bir oyuncu değilim. Bu yüzden silah oyunu arenada oynayacağım. Buradan kronometreyi başlatalım. Belki sonlara doğru klasik büyük haritaya da girerim. Evet, şu an 120 FPS'i alabiliyoruz. Şurada CPU yükü, şurada FPS, burada GPU yükü yani ekran kartına binen yük. Yine aynıları burada da yazıyor.
The blue team doesn't have a lot of time left. The red team is unstoppable! Killing spree for the blue team!
Evet, 5. dakikadayız. Şöyle devam edelim. 35 dereceyle başlamıştık. Cihaz 42 dereceye kadar geldi. Aslında 5 dakika için şey değil, çok iyi değil. Şöyle şuradan bir tane sıcaklık alalım. Hoş değerler değil. Cihaz 43 dereceyi görmüş. 35 ile başlamıştık. Şimdi 40 dereceye düştü. Bir tane de hani kesintisiz uzun bir maça girelim. Böyle başlayalım.
Sanırım Pochinki en yoğun yerde. Oraya atlayabiliriz. Evet, bakın hafiften hani 100 FPS'in altına ara sıra düşmeye başladı. Bunlar muhtemelen bot ama. Evet, öldük. GPU yani ekran kartı %70'leri görüyor. Yüksek bir değer. PUBG için yüksek bir değer. Evet, 45 dereceyi gördük. Kamera ısındım işareti veriyor. Eğer 20. dakikayı görürsek orada kapatmayı düşünüyorum. 20 dakikalık bir oynanış yeterli olur. Tabii kamera kapandım demezse. Hatta kapanmadan bir sıcaklığa bakalım. Evet, kasada 44 dereceyi görebiliyoruz. 45 dereceyi hatta görebiliyoruz.
Kasada 45 derece görüyoruz. Bu yürüye koysun. 47 dereceyi gördüm. 47,5 dereceyi gördük arka tarafta da. Şöyle şu arkadaş bir dönerse. Döndü. Bir yerden ateş ediyorlar. Gördüm. Vurdum. Ya beni vursunlar da bitsin diye uğraşıyorum ama muhtemelen hepsi bot olduğu için ben bile botu ölemiyorum. Ancak açık konuşmak gerekirse hani kamera kapanmadan testleri alalım. 4K 60 biraz ağır geliyor maalesef. Bu oda sıcaklığında sanırım. Ya iş yani kapanabilir. Tedbiri baştan alın. Şimdi gördüğünüz gibi bir hani 44 derece cihaz şey yok. Ben öldüm bittim vesaire yok cihazda. Genelde hani şöyle bir alanda ki benim gibi basit bir oyuncu, aşırı rekabetçi olmayan bir oyuncu şurası fazla fazla yetiyor. <laughs> Bu da pil düşük uyarısı veriyor. Yetiyor fazla fazla. Hani benim için sorun yok. Daha rekabetçilerde mesela 100 olmaz, 100 FPS'lerde gezinir. Belki hani belki cihazı 100 FPS'e sabitleyerek daha bir stabil performans alabilirsiniz ama şu ana kadar bir FPS sorunu falan yaşamadım ben 20 dakikalık oynanışta. Şöyle bir hemen şeye bakalım. 43 derece. Ön tarafta cihaz tabi biraz soğudu. Ön taraf 43 derece. Şöyle arka tarafı yapalım bir de. Oralarda 44'ü 45'i 45 dereceyi görebiliyoruz. Şunu söyleyeyim. Ya çok rahat gözüküyor 45. 47'yi de gördük az önce. 47, 47.8'e. Durum bu şekilde. Hani ben biraz daha oynayacağım. Sonuna kadar gitmedik demeyelim. Gördüğünüz gibi cihazı 44 derece raporluyor. Aslında şöyle boş bir alanda şey değil. Şöyle boş bir alanda sıcaklık çok artmıyor. Tabii insan yoğunluğu ve bina yoğunluğu az. Ama oyununuzun çoğu da buralarda geçecek. O da bir gerçek. Şöyle bir soru gelebilir. Bakın GPU yükü %70'lerde. Yani ekran kartına bayağı yüklenmiş. Şu grafik için 120 FPS için biraz normal karşılanabilir.
Evet, bir yerden ateş yiyorum ama ne? Heh, gördüm. Birini gördüm. Evet, 30. dakika. Şöyle şuradan bir ölçelim. 43 derece. Yani ısınmıyor. Daha yukarıya çıkmıyor. Nasıl çıkmıyor? Alanlar boş. Yani çok ciddi bir grafik yoğunluğu yok ama GPU yükü yine %60-70'te geziniyor sürekli. Şöyle hafiften arada sırada böyle bir 110-115 FPS'i görmüyor değiliz. O da bir gerçek. Şurada sanki birini gördüm, yok. Kamerada kapanacağım falan filan diyor ama kapanacağım demesinin üzerinden 10 dakika geçti hala. Aslında tık yok. Evet, 100 FPS'lere bakın, gördüğünüz gibi arada sırada görebiliyoruz. 44 dereceyi gördüm. Ön tarafta 43, arkada da 45 civarıdır. Evet, kameranın kendisi kapanmadan kapanacak dedik, kapanacak demesinin üzerine 20 dakika yazdı, daha hiçbir şey olmadı. Sıcaklığa bakalım, şunun sesini kısalım. Oda sıcaklığı 25 dereceydi, ekran parlaklığı %75'teydi. Evet, ön tarafta 44-45 dereceyi gördüm ön tarafta. Arka taraf 43 diyor ama 44.4'ü gördüm.
44,5. Arka tarafta da 45 derece. Hani illa bir yanılma payı vesaire bir şey olur. 95 ile başlamıştık. %77 pil kaldı. Şurada görüyorsunuz PUBG Mobile ekranda 41 dakika. Bence iyi. Bence yeterince iyi. Daha iyi olabilir miydi? Daha soğuk olabilir miydi? Olabilirdi. Ama yeterince iyi. 120 FPS stabil bir şekilde. Benim seviyemdeki bir kullanıcı için benim oynadığım şekilde 120 FPS'i bir şekilde veriyor. Daha detaylı oyuncularda hani 100 FPS'lerde gezer, daha çok çatışmaya giren, daha binaların olduğu yerde gezinenler için belki bu FPS değerleri biraz daha düşük olabilir ama ben PUBG oynamıyorum. Benim testim bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda, canlı yayınlarda ve shortslarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.